Ya peluşlu kalem çantası pisicikler. Şuna bir bakın. Ana ağzı açılıyor mu onun? Nasıl ya? Bir dakika. Oha ağzı. Aa, aa, çok iyi. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emre'nin en yaramaz en mutlu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün çok ilginç, değişik bir şey oldu pisicikler. Mob Games dün gece bir video paylaştı. Ben de hemen videoya baktım ve videoda Poppy Playtime School, okulla alakalı bir şey diyordu yani. School, mukul, okul. <laughs> Ulan bir heyecanlandım dedim, Poppy Playtime okul, gece üç, Chapter üç okulda mı geçiyor falan filan. Yeni bir D L C mi çıktı okulla alakalı? Ya beynimde kuruyorum da kuruyorum. Kuruyorum da kuruyorum. Tabii minnak kedi yüreğim heyecanlandı ya. Poppy Playtime ve okul. İkisi yan yana ve bir video. Tabii ki de heyecanlandık minnak kedi yüreğim pisicikler. Ben de hemen videoyu açtım, <laughs> izledim. Hatta açayım beraber izleyelim. <laughs> Evet. <laughs> Öğretmen Huggy Wuggy'ye okula dönüş. Hadi sıkıysa bu sınıfta yaramazlık yap. He? Hadi. Hadi bir patini kaldırmadan konuşmaya çalış. Hadi. Hadi yapsana. Öğretmenin kim? Huggy Wuggy. Bütün notların var ya, yüzlerinden yüz olur. Yüz yüz. Korkudan ha. Şu tiplere baksana oğlum. <laughs> Korkudan. Tip sıfatlara bir bakın hele çocukların. <laughs> Oğlum. Oy oy. Bak buradaki çocuk direkt sahibine bir şeyler diyor. Ulan sahip beni nereden bu okula yazdırdın? Ulan sahip. Sahibine bir şeyler diyor. Ortadaki kız her an tetikte. Acaba Huggy Wuggy öğretmenim bir şey sorar mı? Yanlış bilir miyim? <laughs> Diye böyle tetikte. <laughs> Bu, bu, bu ne yaşıyor lan? Bu nereden geldim lan buraya diye. Bu, bu da pişman olmuş. <laughs> Evet Huggy Wuggy anam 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 anam. Bir dakika. Tahtada bir şeyler yazıyor pisicikler. Minnak Huggy Wuggy'nin burada parmakları var ve parmakların hemen yanında tahtada yıldızlı yazan bazı şeyler var. Bakın bir de yıldız koymuş, yani önemli şeyler. Bakalım bunlar neymiş? No fun. Eğlence yok. No toys. Oyuncak yok. No merch. Bu da galiba şey, buraya ünlem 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 koymuş. Okula herhangi bir eşya getirmek yok galiba. Bunu anladım pisicikler. Evet. Sınıfın kuralları, yani öğretmen Huggy Wuggy olunca kurallar da böyle <laughs> olabiliyor pisicikler. Şu parmaklara bak. Şu parmaklardan sonra nasıl ciddiye alıyorsunuz diye sorabilirsiniz Huggy Wuggy'yi. Şöyle ciddiye alıyoruz. Bu güzel, sevimli, minnacık parmaklarından sonra o kocaman, iri dişli ağzını gördükten sonra tabii ki de ciddiye alıyoruz ve ondan korkuyoruz pisicikler. Evet. Anam çocuk kesin bir şey çıkaracak. Hayır çıkarma ya. Yakalandı. Çantasından eşya çıkarırken yakalandı.
You in for merch too?
Evet bir anda eğlenceli müzik giriyor.
Okul ürünleri. Pisicikler, evet. He. Videoyu görünce Chapter üç okulla mı alakalı olacak? Yoksa Poppy Playtime yepyeni bir D L C mi yayınladı bizler için, takipçileri için okulla alakalı diye ben beynimde kurarken... Evet, Mob Games bize okul ürünlerini gösteriyor pisicikler. Ne kadar güzel. Olsun, biz de, biz de bu videoda pisicikler en azından Poppy Playtime okul ürünlerini inceleriz ha. Evet pisicikler, şimdi o minnak kedi sırtınızı güzelce arkaya bir yaslayın. Bir rahatlayın ve bugün şu an sizlerle beraber Poppy Playtime'ın okul ürünlerini inceleyeceğiz. Evet pisicikler, ben yani heyecanlıyım. E, burası da Poppy Playtime'ın kendi orijinal sesi, tüm ürünler diyor. Biz okula dönüş, back to school diyelim ve... E? Okulla bu oyuncağın ne alakası var? Peluş. <laughs> Okula bunu mu götüreceğim ben? La öğretmen beni almaz ki, kızar. Evet, bunun bir okulla alakası var mı pisicikler, ben anlamadım. Jumbo Huggy Wuggy peluş ön sipariş yetmiş dolar. Wow. Ben bu oyuncağa yetmiş dolar vereceğim, bir de okula götüreceğim. Saklarım. Saklarım, böyle bahçeye falan gömerim. Kimse bulamasın diye gömerim, sak. Ben bile oynamam. Patime bile <laughs> almam yani bu parayı verdikten sonra. Bu okul ürünü değil galiba pisicikler. Bunu geç. Aha, işte gerçek bir okul ürünü. Nedir bir öğrenci pisiciğin en ihtiyacı olan okul ürünü? Tabii ki de minnak kedi sırt çantası. Gülen bir Huggy Wuggy suratlı çanta karşılıyor bizi pisicikler. Tek gözü var lan. Bir de aşağıda var değil mi? İki tane toplam. Bir tam şurada, bir de şurada ufak bir şey var. Arkasına bakalım. Güzel. Renkleri kırmızı, sarı, mavi. Yani çok hoş bir çanta duruyor. İçi nasıl acaba? İçi de böyle. İçi de komple mavi mi? Evet, içi komple mavi pisicikler. Geniş duruyor ama ha. kırk dolar mı? Pisicikler tamı tamına yedi yüz yirmi sekiz T L. <laughs> Ben bütün kitaplarımı patimde taşıyabilirim. Çok güçlü patilerim var benim. Çok güçlü derken bir anda yığılıp kalabiliriz pisicikler. Bu fiyatı gördükten sonra çanta alamayabiliriz. Kitapları kendi patimizle götürmek zorunda olabiliriz. Ve minnak kedi patilerimiz artık o ağır kitapları taşımaktan, yorgunluktan yolun ortasında pisicikler kalabiliriz. <laughs> Bu fiyat nedir ya? Tövbe, şaka bir yana. Başka ürünler var mı? Anneciğim! Not defteri. Bunzo Bunny, Tırtıl, Kissy Missy, Huggy Wuggy ve Mami'nin olduğu bir defter pisicikler. Çizgili mi kareli mi? Çizgili mi? Çizgili mi? Hmm, ben çizgili hiç sevmiyorum. Kareli daha güzel oluyor. Arkası da bu galiba. Arkası çok iyiymiş bu arada pisicikler. Kıpkırmızı. Kaç yaprak lan bu? yüz yaprak pisicikler, yüz yaprakmış.
Fiyatı da on beş dolar. Şey, e, ben deftere yazmam. Ben patime yazarım bütün şeyleri. Ne gerek var deftere yazmaya? <laughs> Patim, patim var burada. <laughs> Oğlum çok pahalı lan. on beş dolar ne? Nereden baksanız üç yüz T L pisicikler. Abo! Çok pahalı, çok pahalı. Bakın burada ne var? beş. Bak bunu, bunu, bunu alırım ya. Bak bu sahip bana bundan alsana. Ya peluşlu kalem çantası pisicikler. Şuna bir bakın. Ana ağzı açılıyor mu onun? Nasıl ya? Bir dakika. Oha ağzı. Aa, çok iyi. Bu gerçekten çok iyi. Ağzı açılıyor pisicikler. Bakın. Şurada fermuarı açtıktan sonra hop dişleri geliyor. <laughs> Yo bir dakika, öyle değilmiş. Fermuar burada. Dişleri nerede lan bunun? Oğlum bunun ağzı nasıl açılıyor? Kafam karıştı. Fermuarı dişlerde mi? Yuk- yukarıda mı? Bak burada. Burada yukarıda. Ama burada ağzında iki tane mi fermuar var acaba pisicik? He? Bak bir burada var kırmızı fermuar. Bir de burada var mavi fermuar. Ana iki tane fermuarlı. Bak buna bu parayı gene, gene vermem ama isterdim hani sahibim bana böyle bir kalemlik alsın isterdim pisicikler. Çok güzel, çok yaratıcı, çok farklı duruyor. Artı bir de Huggy Wuggy konseptli. Yani pisicikler güzel. <laughs> Aa bir şey buldum. Şimdi pisicikler Huggy Wuggy'nin bu ağzı açılıyor ya dişleri. E kopya çekerken ben Huggy Wuggy'nin ağızlarını dişlerini açarım, tamam mı? Öğretmen de benim yanıma hiç gelmez. Korkar benim sırama gelmekten. Böylelikle kopya çekebilirim. Hu hu. He he kopya çekeceğiz. Pisicik miyiz lan biz kopya çek çekelim. Tübe tübe pisicikler sakın ha. Pisicikler kopya çeker, pisicikler kopya çekmez. Kopya yanlış bir şey, yasak bir şey. Sakın, sakın, sakın no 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 no. Kopya no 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 no. Çalışmak yes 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 yes. Başka ürünler var mı bakalım pisicik. Ana kesin de kalem kılıfı varmış ya la. Bununla mı ağzı açılıyor? Evet ama bu ağzı açılınca bile çok tatlı oluyor. Çünkü o kesimisi. Benim sevdiğim olur da. <laughs> Bu çok tatlı. Ben ben bunu bunu istiyorum ben, pembe. Son olarak da pisicikler burada bir peluş var ama bu peluşu ben niye okula götüreyim onu anlamadım. Bak bundan çok iyi şey olurmuş ha. Kalem tıraşı. <laughs> Bak harbiden ağızdan sokacaksın kalemini, tamam mı? Kalemin pisliği de buradan çıkacak bak dışarıdan arkadan. Oo, çok güzel olurmuş. Duy benim Mob Games. Tırtıldan kalem tıraşı yap. <laughs> Tabii efendim. <laughs> Aa, pisicikler evet ürünlerimiz bunlardı. Türkiye'de yaşayıp da bunları almak neredeyse imkansız. O yüzden ben de dedim ki bari pisiciklerimle beraber inceleyelim bakalım. Alamıyoruz bari bakalım dedim. E, o yüzden böyle bir video çekeyim dedim pisicikler. Okulların açılmasına da çok az kaldı pisicikler.
Yeni, daha ilk defa okula giden ufak minnak pisiciklere hayırlı uğur, uğurlu olsun yeni dönemleri, yeni okulları, yeni sınıfları, yeni arkadaşlar. Okula devam eden pisiciklerin de yeni dönemi hayırlı uğurlu, bol yüzlü, bol puanlı, takdirli dönemler olsun inşallah pisicikler. Yüz alın, yüz alın, yüz alın. Hu hu. Öğretmenlerin sözünden çıkmayın, ödevlerinizi yapın. O gün sınıfta işlediğiniz konuları evde tekrar edin. Bunları yapın pisicikler, okuyun. Hayal gücünüzü geliştirin. Yoksa benim gibi <laughs> olursunuz. Burada gelip bakın ne yapıyoruz. Bak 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 bak. Bunlara bakıyorum bak. Bak ne yapıyorum bak. <laughs> Of. Evet pisicik, şaka bir yana. Yeni okul dönemin hayırlı uğurlu olsun. Kendine çok çok iyi bak. Yeni videoda görüşmek üzere. Bye bye. Hey, bye bye.